Düşmanı bile öldürmek hoş değildir. Düşmanı bile öldürürken zulmetmeyin. Hazreti Peygamber yüzüne vurmayın düşmanınızın. Hayvanı keserken bıçağı sivriltin diyor Peygamberimiz. Hayvanın yanında bıçağı sivriltmeyin. Onu ikiz kesmi öldürüyorsunuz diye Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bizi ikaz ederdi ama yani savaşta öldürenler öldürdüklerinden dolayı mesul değiller. Çünkü savaş ortamının prensibi bu maalesef. Hazreti Ömer dönemindeyiz. Büyük halifeden unutulmayacak bir ders. Acaba bugün dünyada yaşayanlara ders olabilir mi? Ben olabileceğine inanıyorum. Çünkü o sadık insanların, çünkü o Allah'a yakın, yakın olan insanların tasarruflarında binlerce hikmet vardı. Şam valisi adı İyad bin Ganem. Hazreti Ömer döneminin Şam valisi İyad bin Ganem. Bilinen meşhur bir sahabi. Fakat İyad bin Ganem şöyle bir şey yapıyor. Akşamları hamam safhası kuruyor. Dost meclisleri kuruyor İyaz bin Ganem. İnsanların hiçbirini vatandaşları almıyor. Kendisine ait özel bir ekip kuruyor. O ekiple beraber geceleri eğleniyorlar. Belki eğlencelerinde içki yoktur. Belki eğlencelerinde kadından istifade etmek gibi kötü bir anlayış yoktur ama netice itibariyle hamam safhaları, rengarenk yiyecekler, giyecekler, meyvelerle dolu dolu geceler, toplantılar olacaktır. Hazreti Ömer, İyaz bin Ganem'in Şam beldelerinde kendi etrafında böyle özel bir ekip kurduğunu ve bu ekiple özel eğlendiğini ve insanları kabul etmediğini duyunca bir mektup gönderecek Şam'a. İyaz bin Ganem'e, valisine diyecek ki, mektubum eline ulaşır ulaşmaz tez elden Medine'ye gel, seninle görüşmem gerekiyor. Lütfen dikkat eder misiniz? Nasıl bir mekanizma kuruyor? İyaz bin Ganem Medine'ye gelir. Koca Şam beldelerinin valisi, büyük bir alanın valisi. Son derece özel, özel özelliklerle nitelendirilmiş, görevlendirilmiş bir vali. Gelecek ama Hazreti Ömer görüşmeyecek. Bütün bir gün sabahtan akşama kadar kapıda bekleyecek. Hazreti Ömer onu odaya almayacak. İkinci gün kapıda bekleyecek. Hazreti Ömer onu odaya almayacak. Üçüncü gün İyaz bin Ganem sabahtan akşama kadar bekleyecek. İyaz bin Ganem'i Hazreti Ömer içeri almayacak.
Dördüncü gün içeri aldığında Hazreti Ömer'in elinde bir kepenek vardı. Kepeneği bilir misiniz? Çobanların hani o giydiği ağır elbise var ya, onu koruyan soğuktan, hayvanlardan. Hazreti Ömer'in elinde bir kepenek vardır. Kepeneği alır. İyaz bin Ganem'e, valisine der ki, olağanüstü valiye der ki, buraya gel İyaz. İyaz yanına gelince kepeneği sırtına geçirir. Dışarı çık, şu bastonumu al, Medine'de 300 deve veriyorum sana. 300 deveyi gütmeye başlayacaksın. Hadi marş marş yürü İyaz. İyaz bin Ganem 300 deveyi önüne sürer ve tam 3 ay boyunca Medine'nin mezralarında İyaz bin Ganem deve otlatmaya başlar. 3 ay sonra halife çağırır. Gel bakayım İyaz. Yanına oturtur. Akıllandın mı İyaz? Develerin nasıl güdüleceğini öğrendin mi? Öğrendim. Bundan sonra akşam hamam safhaları var mı İyaz? Hayır, olmayacak. Özel meclis kuracak mısın, eğlence meclisleri? Hayır diyecektir. Halkı yanından kovacak mısın? Kovmayacağım. O zaman İyaz bil ki Allah'ın sana vermiş olduğu bu görevi istismar etme. Gözüm üzerinde git, ümmeti adam gibi idare et. Yoksa yeniden seni buraya çağırtır, başka türlü muamele ederim diyecek. Selam olsun büyük halifeye. Olabilir mi? Ben olabileceğine inanıyorum. Çünkü o sadık insanların, çünkü o Allah'a yakın, yakın olan insanların tasarruflarında binlerce hikmet vardı. Şam valisi adı İyad bin Ganem. Hazreti Ömer döneminin Şam valisi İyad bin Ganem. Bilinen meşhur bir sahabi. Fakat İyaz bin Ganem şöyle bir şey yapıyor. Akşamları hamam safhası kuruyor. Dost meclisleri kuruyor İyaz bin Ganem. İnsanların hiçbirini vatandaşları almıyor. Düşmanı bile öldürmek hoş değildir. Düşmanı bile öldürürken zulmetmeyin. Hazreti Peygamber yüzüne vurmayın düşmanınızın. Hayvanı keserken bıçağı sivriltin diyor Peygamberimiz. Hayvanın yanında bıçağı sivriltmeyin. Onu ikiz kesmi öldürüyorsunuz diye Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bizi ikaz ederdi ama yani savaşta öldürenler öldürdüklerinden dolayı mesul değiller. Çünkü savaş ortamının prensibi bu maalesef. Hazreti Ömer dönemindeyiz.
Büyük halifeden unutulmayacak bir ders. Acaba bugün dünyada yaşayanlara der, Hazreti Ömer onu odaya almayacak. İkinci gün kapıda bekleyecek, Hazreti Ömer onu odaya almayacak. Üçüncü gün İyaz bin Ganem sabahtan akşama kadar bekleyecek, İyaz bin Ganem'i Hazreti Ömer içeri almayacak. Dördüncü gün içeri aldığında Hazreti Ömer'in elinde bir kepenek vardı. Kepeneği bilir misiniz? Çobanların hani o giydiği ağır elbise var ya, onu koruyan soğuktan, hayvanlardan. Hazreti Ömer'in elinde bir kepenek vardır. Kepeneği alır. İyaz bin Ganem'e, valisine der ki, olağanüstü valiye der ki, buraya gel İyaz. Onları kabul etmediğini duyunca bir mektup gönderecek Şam'a. İyaz bin Ganem'e, valisine diyecek ki, mektubum eline ulaşır ulaşmaz tez elden Medine'ye gel, seninle görüşmem gerekiyor. Lütfen dikkat eder misiniz? Nasıl bir mekanizma kuruyor? İyaz bin Ganem Medine'ye gelir. Koca Şam beldelerinin valisi, büyük bir alanın valisi. Son derece özel, özel özelliklerle nitelendirilmiş, görevlendirilmiş bir vali. Gelecek ama Hazreti Ömer görüşmeyecek. Bütün bir gün sabahtan akşama kadar kapıda bekleyecek. Kendisine ait özel bir ekip kuruyor. O ekiple beraber geceleri eğleniyorlar. Belki eğlencelerinde içki yoktur. Belki eğlencelerinde kadından istifade etmek gibi kötü bir anlayış yoktur ama netice itibariyle hamam safhaları, rengarenk yiyecekler, giyecekler, meyvelerle dolu dolu geceler, toplantılar olacaktır. Hazreti Ömer, İyaz bin Ganem'in Şam beldelerinde kendi etrafında böyle özel bir ekip kurduğunu ve bu ekiple özel eğlendiğini ve insan